Başlayabiliriz hocam.
Evet gençler merhabalar. İstem otuz dokuz denemesiyle arkadaşlar ve inkılap tarihi sorularıyla birlikteyiz. Her geçen gün farklı farklı sorular görüyorsunuz. Ama her geçen gün arkadaşlar bu işi de öğreniyorsunuz. Ee, bizim sorularımız emin olun de, gerçek sınavdan çok daha zor sorular. Gerçek sınavda çok rahat yapabileceğiniz sorularla karşı karşıya geleceksiniz. Güvenin bize inşallah. Peki arkadaşlar sorularla başlayalım. İnkılap tarihi birinci soru. Buna göre Mondros Ateşkes Antlaşması'nın verilen maddelerine bakılarak ee, bakalım arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni savunmasız hale getirmeyi amaçladılar diyor arkadaşlar. Hedeflerinde söylenebilir diyor çocuklar. Hedeflerinde söylenebilir diyorsa o zaman ee, bakalım şuradan hemen askeri dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek. Evet, savunmasız hale getirmeyi amaçlamışlar. İşgallere karşı Türk milletinin birleşerek direnişe geçmesini engellemeye çalışmak. Telsiz telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri, demir yolların denetimi. Buna baktığımız zaman aklımıza ne gelecekti çocuklar bizim? Halkın birleşmesini, direnişe geçmesini engellemek gelecekti arkadaşlar. Yani birbirleriyle iletişim kurmasını engellemekti. Üçe bakalım, Osmanlı topraklarının işgallerine hukuki zemin. O zaman yedinci maddeyi arayacağım. Stratejik noktayı bulacağım arkadaşlar. Güvenliklerini tehdit eden stratejik nokta. Evet, bunu da yakaladım. Cevabım bir, iki, üç Denizli olacak çocuklar. Birinci sorumuzun cevabı Denizli. Gördüğünüz gibi basit, kolay, çok rahat çözülebilir sorular. Geldik ikinci soru. Lütfen gözünüzü korkutmasın. Çok basit bir soru. Çok rahat yapabileceğiniz bir soru gençler. Bakalım. Birinci İnönü Savaşı'nda sonrasında meydana gelen Londra Konferansı'nda Meclis İtalya'nın arabuluculuğu ile doğrudan davet edilmiş ve konferansa ait gelişmeler aşağıda verilmiştir. Gençler şunu unutmayın. Meclis İtalya'nın aracılığıyla doğrudan davet ediliyorsa Londra Konferansı için İtilaf Devletleri meclisin varlığını tanımış demektir çocuklar. Meclisin varlığı tanınmış demektir. O zaman ben biri direkt yakalamış oluyorum çocuklar. Ulaşılabilire bakacağız. Devam edelim. Meclisin mücadelesinin nedenlerini konferansa katılan devletleri anlatmaya çalışmıştı. Peki arkadaşlar bizim katılma sebeplerimiz nedir? Türk milletinin haklılığını ve misak-ı millini dünyaya duyurmak. Türk milletinin yasal temsilcisinin meclis olduğunu göstermek. Türkler barışa yanaşmıyor propagandasını arkadaşlar çürütmekti. Amacımız bunlardı, anlatmaya çalıştık. Evet çocuklar. Peki arkadaşlar, İtilaf devletleri Anadolu topraklarındaki emellerini gerçekleştirmeyi hedeflemiştir. Peki İtilaf devletlerinin amacına bakalım. Sevr Anlaşması demiş. Sevr Anlaşması eşittir Anadolu'daki toprakları E, arkadaşlar ele geçirme demekti değil mi? İşgalleri yapmak demekti. İtilaf devletlerinin tamamen arkadaşlar hedeflediği e, hedefleri Sevr Antlaşması'nda vardı. Kabul ettirmek istiyorlar. Evet, bir, iki, üç diyoruz yine. Denizli diyoruz çocuklar. D şıkkı olarak kabul edeceğiz. İkinci sorumuzda D şıkkı. Lütfen bilgileri bir arkadaşlar bütün olarak değerlendirelim. Soruda bana verilen bilgilerin hepsini arkadaşlar hepsini görselin içi, görselin dışı tamamen bir bütün olarak değerlendirmeyi unutmayın. Geldik arkadaşlar Batı cephesiyle ilgili güzel bir soru. Bu soru arkadaşlar zor gibi görünse de zor değil çocuklar. Bakın nasıl oluyor. Hep birlikte bakalım burada arkadaşlar. Birinci İnönü Zaferi'ni vermiş, ikinci İnönü Zaferi'ni vermiş arkadaşlar. İkinci İnönü Zaferi'ni vermiş. Kütahya Eskişehir'i vermiş, Sakarya'yı vermiş, Büyük Taarruz'u vermiş. O zaman Batı cephesindeki bütün savaşları bize vermiş. Bakalım birlikte. Batı cephesinde meydana gelen savaşlarla ilgili, ilgili olarak Batı cephesinde savaşların tamamını tamamen, her zaman, kesinlikle, sadece gibi kelimelere dikkatli, tamamını Türk ordusu galibiyetle ayrılmıştır diyor. Hayır. Kütahya Eskişehir'de bir yenilgi vardı çocuklar. Lütfen unutmayın. Kütahya Eskişehir'de yenilgiler vardı. O zaman ben bunu almıyorum çocuklar. Ulaşılabilir demiş. Eskişehir Kütahya Savaşları Türk ordusunun yenilmezlik gücünü Yunanlara göstermiştir. Hayır. Eskişehir Kütahya bizim kaybettiğimiz çocuklar. Kütahya Eskişehir Savaşları. O zaman bu da doğru değil çocuklar. Düzenli ordu Yunanlara karşı gerçekleştirdiği savaşlarda büyük başarılar elde etmiştir. Evet. Arkadaşlar birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz, bunlara baktığımız zaman arkadaşlar ben üçü rahatlıkla alabilirim. Büyük Taarruz sonrasında Türk milleti siyasi kayıplar yaşamıştır. Hayır çocuklar. Büyük Taarruz'dan sonra Mudanya Ateşkes Antlaşması yapılıyor ve Ateşkes Antlaşması'na göre de ne yapılıyor çocuklar? Batı cephesi kapanıyor. O zaman siyasi kayıplarımız yok çocuklar. O zaman bu da yanlış. Peki, İtilaf devletlerinin bazıları Sakarya Savaşı'ndan sonra topraklarımızı terk etmiş. Hemen baktım Ankara Antlaşması'yla, evet arkadaşlar ne yapmış? Ülkemizi terk etmişler. İtalya yine yurdumuzu terk etmiş. Bu da doğrudur çocuklar. üç ve beş olacak cevabımız C şıkkı olacak gençler. Benim canlarım, ciğerlerim lütfen arkadaşlar e, soru, soru çözerken verilenlere bakıp aramaya geçin. Öyle tek tek okumaya çalışmayın. Zaman kaybedersiniz, zaten unutursunuz. Evet, geçiyorum çocuklar dördüncü soru. Dördüncü soru Rusya ile meclis arasında yapılan Moskova Antlaşması'dır. Bunu çok soruyorum çocuklar. Neden? Çünkü gelme olasılığı çok yüksek olan ve aynı zamanda en çok karıştırılan konulardan birisi. Bir, Sovyet Rusya savaştan çekilmişti. Birinci Dünya Savaşı'nda savaştan çekilmişti. Artık İtilaf devletlerinin arasında değildi. O zaman Kurtuluş Savaşı içinde Ülkemizi işgal eden itilaf devletleri arasında arkadaşlar Sovyet Rusya yoktur. Bunu unutmuyorsunuz. Bir. İkincisi, Sovyet Rusya İtilaf devletlerine karşı, ortak düşmana karşı bizimle Moskova Anlaşması yapmıştır. Moskova Anlaşması dostluk anlaşmasıdır çocuklar. Rusya bize destek vereceğini ve arkadaşlar ticari ayrıcalık olarak nitelendirmeyeceğini, sömürgecilik olarak nitelendirmeyeceğini kabul ettiği anlaşma Moskova Anlaşması'dır. Bu Moskova Anlaşması'nda çocuklar bize verilen maddelerle değerlendirmeleri kıyaslayın diyor. Hangileri doğrudur? Bunları bulun diyor. Mert bakalım hangilerini doğru yapmış çocuklar. Peki, uluslar kendi geleceğine kendisi karar verecektir. Ülkelerin iç işlerine müdahale edilmeyecektir. Kendi geleceğine kendisi karar verecek. O zaman iç işlerine müdahale etmek yok. Arkadaşlar Mert bunu doğru yapmış. Aferin Mert'e. Tarafların birinin tanımadığı uluslararası anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Bu uluslararası alanda ortak hareket edeceğini gösterir. Mert bunu da doğru yapmış çocuklar. Taraflar arasında karşılıklı yardımlaşmaya gidilecektir. Boğazlar Komisyonu'na tepki gösterilmiştir. Arkadaşlar böyle bir yorum yapamayız. Bu yorum çıkmaz. Mert bunu yanlış yapmış. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasındaki yapılan anlaşmalar geçersiz olacaktı. Çocuklar, meclisten önce, Türkiye'den önce Osmanlı Devleti vardı. Sovyet Rusya'dan önce de Çarlık Rusya vardı. Bu ne demektir biliyor musunuz? O devletlerin artık işi bitmiştir, geçmişte kalmıştır. Şimdi yeni doğan Türkiye ve yeni doğan Sovyet Rusya vardır. O zaman Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasındaki anlaşmalar bizi bağlamaz diyor çocuklar. Peki karşısına bakalım. Rusya kapitülasyonlardan vazgeçmiştir. Hemen hatırlayalım. Çarlık Rusya Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Osmanlı Devleti'nden kapitülasyon, kapitülasyon hakkını kazanmıştı. O zaman Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasındaki anlaşmalar geçersiz oluyorsa Rusya'nın kapitülasyonu da arkadaşlar geçersiz oluyor ve Rusya kapitülasyonlarından vazgeçmiş oluyor çocuklar. Bu da doğrudur. bir, iki ve dört. Bunları arkadaşlar doğru olarak kabul edeceğiz. Çocuklar yanlış yapsanız önemli değil. Önemli olan öğrenmek. Önemli olan gerçek sınavda yanlış yapmamak. Peki geldik beşinci soru. Beşinci soruya baktığım zaman çocuklar, beşinci soruya baktığım zaman Batı cephesinde yaşanan e, gelişmeler ve bunun arkasındaki ulusal, uluslararası arkadaşlar durumlardan bahsetmiştir. Peki arkadaşlar, biz bakalım ulusal etkiler İstiklal Marşı, Teşkilat-ı Esasi, Kars Anlaşması, Düzenli Ordu. Uluslararası etkiler Londra Konferansı, Türkiye-Afgan Dostluk Anlaşması, Moskova Anlaşması, Mustafa Kemal'e Başkomutanlık yetkisinin verilmesi. Çocuklar diyor ki değiştirilmesi, yer değiştirilmesi diyor bize. Şimdi beni dinleyin. Hatırlayın arkadaşlar, ders anlatırken demiştim ki Eğer sadece ülke sınırlarındaki vatandaşları bizi ilgilendiriyorsa arkadaşlar, sınırları içerisindeki bizi ilgilendiriyorsa Türkleri ulusaldı çocuklar. Ulusal. Sağ, arkadaşlar bizim dışımızda başka bir devlet varsa, anlaşma varsa, diplomatik çalışma varsa onlar da uluslararası etkiydi. Bakalım neymiş? İstiklal Marşı sadece ülkemizi ilgilendirir. Teşkilat-ı Esasi sadece ülkeni, ülkemizi ilgilendirir. Sadece ülkemizi ilgilendirir. Arkadaşlar düzenli orduya güvenin artması ülkemi, ülkemizi ilgilendirir. Kars Antlaşması çocuklar uluslararası bir etkidir. Başka bir devlet vardır. Kim? Sovyet Rusya ve arkadaşlar bunun yanında Kafkas Cumhuriyetleri vardır. Doğu cephemizin kesinlik, Doğu sınırımızın kesinlik kazandığı anlaşmadır. Diğer tarafa baktım. Londra Konferansı, İtilaf Devletleri ve Türkiye. Türkiye, Afganistan arkadaşlar. Moskova Antlaşması, Rusya ve e, Türkiye. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin verilmesi çocuklar nedir? Çocuklar nedir? Ulusaldır. O zaman üç ve D yer değiştirmeli. Cevabımız da C şıkkı olmalıdır diyoruz çocuklar. Gördüğünüz gibi basit basit basit. Yeter ki dikkatli olun. Yanlış yaparsanız üzülmeyin. Önemli olan arkadaşlar nedir? Doğru, doğruları öğrenmek. Ama lütfen kendi yorumlarınızı katmadan hareket edin çocuklar. Peki geldim. Arkadaşlar altıncı sorumuz yine Londra Konferansı ile ilgili. Londra Konferansı'nda meclisin yaşadığı durum. Yani önce meclisi davet etmiyorlar arkadaşlar. Meclisi e, diyorlar ki bakın şurada. Hemen şöyle biraz büyütelim burayı. Bakın. Evet çocuklar. İtilaf devletleri Londra'da toplanacakları konferansı Osmanlı Devleti'ne davet ettiler. Bakın arkadaşlar. Osmanlı davet edilmiş, bir sıkıntı yok. Ayrıca oluşabilecek heyetle meclis hükümet delegelerinde bulunmasını istediler. Buna karşılık Mustafa Kemal Türk milletinin gerçek temsilcisi olduğunu doğrudan çağrılmadıkça konferansa katılmayacaklarını bildirdiler. İtilaf devletleri bunun üzerine meclis hükümetinin yanı sıra İstanbul hükümetini de konferansa davet etmek zorunda kaldı. Bakın çocuklar, doğrudan bir çağırma var. Doğrudan bir çağırma varsa o zaman davet varsa o zaman varlık kabul edilmiş demektir. Meclis e, İtilaf devletleri tarafından tanınmış demektir. Bununla ilgili bir sorumuz daha vardı. Peki devam edelim çocuklar. Londra, e, şuradan bakalım hatta. Türk milletinin haklı davasını misak-ı milli dünya kamuoyuna duyurmak diyor arkadaşlar. Bunu hemen şurada verebilirim.
Bekir Sami Bey ilk önce Misak-ı Milli ile belirlenen sınırlar hakkında bilgi verdikten sonra işgal altındaki topraklarımızın boşaltılmasını, bağımsızlığımızın tanınması gerektiğini söyledi. Evet çocuklar, o zaman ben bunu da yakaladım çocuklar, değil mi? Ve kapitülasyonların kaldırılmasını istedim. Türkler barış, barış istemiyorlar şeklinde oluşabilecek olumsuz propagandaların önüne geçmek. Çocuklar, Londra Konferansı'na meclis katılarak ne diyor? Ben barışçıyım. İsterlerse barışa hazırım demek istiyor. Savaşçı değilim demek istiyor. Burada yazmasına gerek yok. Londra Konferansı'na, İtilaf devletlerin çağrısına arkadaşlar e, meclisin e, olumlu e, ses vermesi, olumlu arkadaşlar düşünceyle hareket etmesi nedir arkadaşlar? Bar- Türklerin barış istemiyorlar propagandasını önüne geçirmesini sağlamıştır. Yani cevabımız bir, iki, üç olacak çocuklar. Gördüğünüz gibi basit, kolay, yine arkadaşlar rahat yapılacak bir soru. Lütfen yorumlarken dikkat edin çocuklar. Geldik yedinci sorumu çocuklar. Tekalifi Milliye Komisyonları ile ilgili ve Tekalifi Milliye ile ilgili bir durum var burada. Bakalım neymiş? Yedinci sorumuz. Aşağıdaki Tekalifi Milliye Komisyonları halktan toplanan bazı ürünler verilmiştir diyor. Ağustos ayı, Kasım ayı arkadaşlar ay sonuna kadar Tekalifi Milliye Komisyonlarınca halktan toplanan besin maddeleri ve eşyaların bazıları şunlardır. Gençler, Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verildikten sonra Mustafa Kemal bu yetkiyi kullanarak Tekalifi Milliye emirlerini çıkarmıştı. Tekalifi Milliye emirleri topyekün seferberlik emirleriydi. Herkes arkadaşlar orduya yardım edecekti. Herkes savaşa katılacaktı. Peki Tekalifi Milli emirlerinin çıkarılması demek arkadaşlar yasama yetkisinin kullanılmasıydı. Komisyonlar sayesinde Tekalifi Milliye emirleri uygulanıyordu arkadaşlar. Bu da yürütme gücüydü. Uymayanların e, cezalandırıldığı yer istiklal mahkemeleridir. Bu da arkadaşlar yargı gücüydü. Peki tabloları inceleyelim. Besin ve diğer ihtiyaçlar, giyecek ve arkadaşlar miktarı fiyatı gösteren tablo demiş. Buna göre verilenlere bakarak Tekalifi Milliye Komisyonlarının topladığı malzemelere bakarak demiş arkadaşlar çıkarımların hangisine ulaşılabilir? Verilenlere bakıyoruz ve Tekalifi Milliye emirlerinin topladıkları malzemelere bakıyoruz. O zaman ben soruyu bir bütün halinde değerlendiriyorum. Ordunun gıda ve giyim ihtiyacı giderilmeye çalışmıştır. Evet, doğrudur. Ordunun eksikleri halktan zorla toplanmıştır. Burada bir bilgi yoktur böyle arkadaşlar. Ama zaten zorla da değildir çocuklar. Zorla toplanmadı. Komisyonların toplandığı, komisyonların topladığı ürünler askerlere ulaşılmadan düşman eline geçmiştir. Hayır arkadaşlar, düşman eline de geçmemiştir. Zaten burada öyle bir bilgi yoktur. Doğru cevabımız A şıkkı. Yalnız bir olacak çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi basit arkadaşlar. Çok rahat çözebileceğiniz sorular.
Şimdi geldik, Reis Bey başını salladı diyor. Reis Bey kim olabilir arkadaşlar? Mustafa Kemal. Elbette diyor arkadaşlar. Bakalım neymiş bakalım. Tarık Buğra'nın kaleme aldığı Küçük Ağa eserinden alınan kısma bakılarak elbette en mühimi de etrafınıza Kuvayi Milliye çete olmadığını, Kuvayi Milliye'nin çete olmadığını, Kurtuluş Ordusu'nun çekirdeği olduğunu e, yaymaktır diyor. O zaman Kuvayi Milliye savaş için büyük bir önemi arz etmektedir. Birinciyi arkadaşlar ben rahatlıkla çıkardım. Eli silah tutanlar gider katılır. Kalanlar da karınca kararınca mal ve para yardımında bulunur. O zaman savaşa katılmayanlar ordu ihtiyacına yönelik girişimleri olduğu görülmektedir. Aramızda bir heyet kurun. üç beş kuruş, bir kalıp sabun, bir çift çorap, bir çaputun bile değeri vardır diyor. Toplayın, verin. Önümüz kış. Düşman boyunu, boyuna ilerliyor. Yakında büyük çarpışmalar başlayacak. Ne kadar kuvvetli olursak o kadar dayanabiliriz. Dayandıkça da derlenir, toplanırız diyor arkadaşlar. Peki ikiyi de yakaladık. Üç, ordunun her türlü malzemeye ihtiyacı vardır arkadaşlar. Evet, her türlü malzemeye ihtiyacı vardır. Bir, iki, üç diyoruz ve Denizli diyoruz çocuklar. Cevabımız Denizli yavrum. Tamam mı? Gördüğünüz gibi çocuklar, lütfen sınavda bu sözlerimiz aklınıza gelsin. Kafanı kırarım sözü aklınıza gelsin. Hatırla bunu sözü aklınıza gelsin çocuklar. Peki aşağıda Büyük Taarruz'da Türk ve Yunan ordularının askeri durumu hakkında bazı bilgiler verilmiştir diyor. Kıyaslayacaksınız çocuklar, yakalayacaksınız. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türk kuvvetleri askeri teçhizat açısından daha iyi durumdadır. Burayla burayı kıyasladığınız zaman hayır çocuklar, olumlu, iyi durumda değildir. Yunanlar asker açısından daha üstünlerdir. Hemen baktık çocuklar, şuraları topladığınız zaman erleri ve subayları topladığınız zaman evet Yunanlılar daha üstün durumdadırlar. Türkler hava aracı açısından çok eksik durumdalar. Hava aracı uçaktır. Evet, eksik durumdalar çocuklar. iki ve üç olacak. Ceyhan olacak çocuklar. Cevabımız C şıkkı olacak yavrular. Tamam mı? Geldik onuncu soru arkadaşlar. otuz dokuzuncu denememizde bitiriyoruz. Hemen şöyle büyütelim. Bakın ne kadar basit. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilere bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sakarya Savaşı'nın kazanılmasından sonra İtilaf Devletleri Meclisi ateşkes ve barış anlaşması teklif ediyorlardı. Askeri zaferler beraberinde siyasi zaferleri getiriyordu. Sakarya Zaferi'nden sonra Yunan ordusunu destekleyen sadece İngilizler kaldı. Onların da Yunan ordusuna duyduğu güven tamamen sarsılmıştı.
Bu nedenle İtilaf Devletleri Sakarya Zaferi'nden sonra meclise yeni bir anlaşma teklifini sundular. Ancak Sevr Anlaşması'nın yumuşatılmış halinden ibaret olan bu teklif meclis tarafından reddedildi. Bakalım ulaşılamaz diyor çocuklar. Burası bizim için kıymetli. Askeri başarılar siyasi başarıları getirmiştir. Okey arkadaşlar. Yunanların başarısızlıkları karşısında destek olan devlet sayısı azalmıştır. Evet, kim kaldı sadece? İngiltere kaldı. Doğrudur çocuklar. Meclisin kazandığı askeri başarılar İtilaf devletlerinin dikkatini çekmiştir. Evet çocuklar. Meclis Sevr Anlaşması'nın biraz daha yumuşatılarak, yumuşatılarak yürürlüğe girmesini istemektedir. Hayır. Bunu isteyen İtilaf devletleridir. O zaman D şıkkı bizim cevabımızdır gençler. Çocuklar kendinize güvenin. Biz her şeyi biliyoruz. Biraz dikkat, biraz dikkat. Allah'ın izniyle biz bu işin üstesinden geleceğiz. dokuz buçuk ortalama inşallah çocuklar. Sizlerden bunu bekliyorum. Sizlere güveniyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.